Almam lazım. İnşallah yeter çantamdaki.
Şu artık yalan yapmıyor bu arada. <laughs> Bilginiz olsun.
<laughs> Birazdan ben seni göstereceğim o komik diye, bekle sen eşek herif.
<laughs> Ulan nereye gidiyorsun nereye?
Ay.
Ben bunu aracını çalsam ne olur?
Ay, teşekkürler doktor bey.
Ne demek ne demek. Şu duvarın dibinde siz dinlenin. Duvarın dibinde dinlenin.
Amına kodum.
Varsa suyunuz evden falan alın gelin. Bende yok olsa verirdim. <laughs>
O suyun üzerine sigara içebiliyoruz mu?
O yani sizin seçiminiz. Dinlenin soluklanın.
Şevket bin araca, bin araca. Bin araca.
Bekle, bekle beni.
Tamam.
üç, iki, bir.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Selamünaleyküm, nasılsınız? Nasılsınız? Selamünaleyküm.
Ben, ben quit attım, quit attım.
Obbo, benzinim patlamadı.
Bekle, benim bayağı hızlanmam lazım.
Efe arabaları biniyorlar bak.
Atacak sana sen bak diyorum. Ben daha şu P D'nin P D'nin o sokağa doğru geliyorum şu anda.
Aferin takım sağ ol.
Aman hocam ne yapıyorsun? Oh nigga shit man.